Sıcaksız. Sonuna kadar yanınızdayız. Özellikle coşkumuzu gördünüz bu hafta. Bu şehir için, bu formayı giyen her şey, herkes bizim için çok değerli. Biz zaten mesajı verdik. Geri döndüğümüzü sizin için söyledik zaten bunları. Ama sizden bu maçla ilgili coşkumuza ortak olmanızı bekliyoruz, istiyoruz. Umudumuz da bu. Kim bir şey söylerse söylesin, ne söylerse söylesin, sonuna kadar sizin yanınızdayız. 75, 75. Ama hocam sizden tek dileğim, arkadaşlarım adına söylüyorum, savaşmaya mecburuz. Sizden onu bekliyoruz. Söz veriyoruz.
Yani süreç güzel geçti. Beşiktaş bırakmak istemiyordu. Ama son süreçte gelişen bazı olaylardan dolayı benim de kendi kariyerimde hani oynamak istediğim, sürekli forma şansı bulmak istediğim ve çok isteyen olduğu için bir karar vermek zorundaydım. Kocaelispor'u seçtim ve bu seçimden de mutluyum. Fenerbahçe tabii ki idman yapmadım. Fenerbahçe maçına çıktık. Şanssız bir mağlubiyet aldık. Şimdi daha çok çalışarak telafi edeceğiz. Kocaelispor'u tercih etmemin nedeni Kocaelispor camiası ve taraftarı. Ben her zaman çok coşkulu, taraftarları olan takımlarda oynamışımdır. Ne istediklerini bilirim. O yüzden de bütün kalbimle Kocaelispor'a geldim. Yani o zamanki hedeflerime bağlı. Hedeflerimi her zaman yüksek tutmuşumdur. Her zaman da yüksek seviyelerde oynamışımdır. Nerede bir yüksek seviyede bir takım varsa her zaman oraya giderim. Şehrimiz gayet iyi. Az önce Twitter'da Kocaelispor'un bir şeyini okudum, tweetini okudum. Kocaelispor kalbi yeşil ve siyah atar. O kadar çok takip ediyordum Kocaelispor taraftarı ne kadar dehşetli ve iyi olduğunu. Her şey çok güzel. Sadece taraftarımızdan isteğim hafta sonu Kayserispor'la önemli bir maçımız var. Herkesi Bu maça davet ediyoruz ve bundan sonraki oynayacağımız maçlara da sezon sonuna kadar, Mayıs ayına kadar maçlara gelmesini istiyoruz. Ne olursa olsun. Sayın Selçuk Hocam'la konuştum. Bana sahanın bölgelerinde, orta saha mevkisinde daha çok düşünüyor. Ben de geçen sene orada çok iyi bir performans sergiledim Arda Turan'la Eyüpspor'da. Kaldığımız yerden devam etmek istiyorum orta sahada.
Fenerbahçe maçına sonradan girdin ama çok hareketli gördük seni. Tempon ne durumda? Kendini ne kadar hazır hissediyorsun? Performans.
Beşiktaş'ta 28 Temmuz'da başladık. Buraya gelene kadar, yani Kocaelispor'a gelene kadar bütün koşu verilerinde lider oyuncuydum. O sorabilirsiniz. Gayet iyi performansım.
Fiziksel olarak hazırım diyebiliyor musun?
Fiziksel olarak hazırım.
Kartal Kayra Kocaelispor'u anlattı mı size?
Yok, çok konuşmadık.
Tayfur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sağ bek, sol bek, 8 numara, bazen 10 numara pozisyonlarında oynayabiliyorsun.
Evet.
3-4 pozisyonda oynayabiliyorsun. Bu kadroda rotasyon anlamında takıma olumlu olarak yansıyacaktır mutlaka. Sen bununla alakalı ne düşünüyorsun? Bir de Kadıköy'de biliyorsun şu an hala ülke gündeminde olan bir Hodri Meydan gerçeği olmuştu. Cumartesi günü de iç sahada Kayserispor'la bir maç olacak. O coşkulu, tutkulu taraftara ne söylemek istersin? Cumartesi günü nasıl bir maç bizi bekliyor? Kocaelispor artık iyi oyununun karşılığında 3 puan alabilecek mi?
Kocaelispor taraftarları hafta sonu nasıl tribünde nefes almadan bizi destekliyorsa biz de aynı şekilde sahada nefes almadan Kocaelispor'umuzu destekleyeceğiz. Yani destekleyecekler, biz de Kayserispor'a karşı çok güzel bir galibiyet almayı hedefliyoruz.
Forma rekabetini nasıl görüyorsun?
Yani antrenman sahasında ve maçta forma veriliyor. Ona göre bütün enerjimizi, pozitif her şeyimizi sahaya koyarak.
Teşekkür ediyorum.
Benim son sorum şu olsun. Ortam ve arkadaşlık grubunu değerlendirmeni istiyorum. Samimiyeti. Bir de kadro kalitesini genel olarak nasıl değerlendiriyorsun? İlk 3 maçta bir puan alamadı takım ama bundan sonrası için umutlu bir şeyler duyabilir miyiz senden kadronun niteliği hakkında?
Vallahi daha bir 5-6 gün oldu geleli. Ortam gayet pozitif, güzel. İleri günlerde daha güzele gideceğini düşünüyorum. Kadroyla alakalı da kulüp başkanımız, yönetimimiz, camiamız çalışıyor. Onda Sayın Selçuk hocamız ve yönetimimiz karar verir.
Evet, bir soru daha ilave etmek istiyorum.
Yes.
Şimdi Kocaelispor taraftarının senden beklentisi gerçekten çok yüksek.
Evet.
Fiziksel olarak hazır geldiğini söyledin ama onlara net bir şekilde tanımlayacak olursam bu sene sahada Kocaelispor taraftarına nasıl bir Tayfun izleteceğiz?
Valla ben her zaman şöyle bol gol girişimde bulunan bir oyuncuyum. Bu sene de hedeflerim bir 10-15 gol civarı kendime bir hedef koydum. Belki daha fazlası olabilir. Hedef koymakta sınır yok. Umarım Kocaelispor'u, camiayı en üst seviyeye taşırız bu sene.
I think We are all disappointed about the result, the last result, and we try to give everything to get points. But the positive thing is you can see from the team we are trying to get the connection with the players. We trying to play well. I think some games we deserve more than the lose, but at the end we didn't have a win yet. But we hope we're gonna have the win this weekend.
Şunları söyleyebilirim. Hepimiz tabii ki sonuçtan dolayı üzgünüz. Puan alabilmek adına maç içerisinde her şeyi yaptık, denedik ancak maalesef puan alamadık. Ama yine şunu söyleyebilirim. İyi bir takımız. Maalesef geçtiğimiz maçlarda puan almayı hak ettiğimizi düşündüğümüz maçlarda da puan alamadık. Maalesef şu an puansız devam ediyoruz. Ama hafta sonu puan alabilmek adına, puanlar alabilmek adına elimizden gelenin en iyisini yapacağız.
Now we know we concede the goal on the free kick and set pieces, and we with the coach we trying to working on this because I think if we can make this better, I think we will be more solid and yes, I hope for the next game is not gonna happen. And we see against Fenerbahce in the free kick we don't concede very well, but on the second ball we concede the goal. So yeah, that's a shame for us, but we working on it.
Tabii ki duran toptan gol yediğimizi biliyoruz, farkındayız ve hocamızla bunun üzerine çalışmalar da yapıyoruz. Fenerbahçe maçında da yine buna benzer bir gol yaşandı maalesef. Tabii ki bu hepimiz adına çok üzücü oldu. Umarım Kayseri maçında böyle bir şey tekrarlanmaz. Çünkü biz tekrarlanmaması için elimizden geleni yapacağız.
We feel very, very great because it's not in any club that when you are losing, the fans calling you to claim you. And we are really proud for this because it's not happen all the time. But I hope we're gonna soon give the happiness to the fans because they deserve it. And for since the beginning, they are behind us. They give us the energy, the courage, and I hope we can give back to them.
Tabii ki çok güzel duygular hissettik. Çünkü çoğu kulüpte taraftarlar bir mağlubiyetten sonra sizi bu şekilde coşkulu bir şekilde tribünlere çağırmazlar. Biz de onların desteğini her zaman arkamızda hissediyoruz ve hissetmeye de devam etmek istiyoruz. Bu çünkü bizi çok motive ediyor ve bizi olumlu yönde etkiliyor.
Now it's more like tactical from the coach and for the team as well. Sometimes you need more to defend, and sometimes you have more the freedom to go forward. But first is just tactical thing, and after maybe sometime in the game it can change and I have more Space to go forward, but yeah, it's dependent on the game. Sometimes I have more freedom to go forward. Sometimes the coach or the staff tell me to stay more behind and see what's happen.
Tabii ki bu maçtan maça da değişebilen bir şey. Bazen hocamızdan gelen taktiksel şeyler de olabiliyor. Bazen gitmemizi istiyor öne, bazen kalmamızı istiyor. Tabii maç içerisinde de duruma göre böyle şeyler değişiklik gösterebiliyor.
Prefer to go up, of course, but like I said, it's depend of how the games happen, and sometimes you have more space to go, sometimes you have less space, so it's depend how the game is going on.
Ben tabii ki öne çıkmayı tercih ederim ama maçın içerisinde olan durumlara göre bu değişiklik gösterebiliyor. Bazen boşluk yakalayabiliyorsunuz, bazen de yakalayamıyorsunuz. Yine duruma göre değişebiliyor.
I don't know, but I think we are trying to do our best. We know the transfer window is not finished yet, so maybe we can have some help from other players coming, and if it stay like this, I think we are okay as well. So you don't need to forget we only working together since maybe 45 days or less, and we are trying to improve all together, and I think we're going to work all together and it's going to be good.
Şunu söyleyebilirim, bizler elimizden geleni yapıyoruz tabii defans hattı olarak. Ancak eklemek isterim ki henüz transfer dönemi de bitmedi. Belki daha yine eklenecek, gelecek oyuncular olabilir. Bizler yaklaşık 40-45 gün civarında birbirimizle beraber çalışıyoruz ve ben gün geçtikçe kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum.
Not the pressure, but yeah, of course we know we have to win games, and soon as you win games, more you feel comfortable for everybody. And yeah, it's not easy to lose your three first games, and we are trying everything we can to change that.
<clears throat> Tabii bir baskı yok ancak şunun hepimiz farkındayız. Maç kazanmamız gerekiyor ve bunu bir alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Tabii ki ilk 3 maçta hiç puan alamamak biraz zor oldu ama bunu değiştirmek adına her şeyi yapacağız.
Really, you can say only thank you, thank you very much to support us. Even if the result is not the way we want, but they're still here, and we want to, from all the team, all the staff, all the club, thanks to them, and try to give them back the happiness they give to us.
Ben verdikleri destek için öncelikle teşekkür etmek istiyorum taraftarımıza. Biz de maalesef onlara istediklerini veremedik ancak elimizden gelenin en iyisini yapacağız onlara bu armağan edebilmek adına 3 puan.